Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yayınımızı Sinop Şehir Kulübü bahçesine açtık. Hemen yanımızda C H P Sinop Milletvekili Barış Karadeniz. Evet Sayın Vekilim, şöyle Sinop gündemini usuldan bir girelim. Nasıldır e, gündem? Önce koronadan başlayalım.
Evet, e, Sinop günleri, Sinop günleri gördüğünüz gibi insanlar dört günlük bir bayramda sokağa çıkma yasağından sonra şimdi e, rahat geziyorlar. Ama tabii Sinop'un e, yapısı gereği insanların bilinçli olması, Sinop'ta gezerken sosyal mesafeyi koruyarak e, ve olayın vahametinin farkında olan kişiler olarak Sinop'ta e, ciddi bir şekilde korona günlerini atlatıyoruz el birliğiyle. Ben Sinoplu hemşerilerimize de bu konuda teşekkür ediyorum. Yani Sinop derken bütün ilçelerimize dahil teşekkür ediyorum. Bu bilinçle Sinop'ta en az ağır vakayla ve e, çok sınırlı sayıda vatandaşımızın hakkın rahmetine kavuştu. Çok üzgünüz ama yani bunun az olması bizi tabii çok olması çok üzerdi. Bu şekilde atlattık.
Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın dün akşamki ifadesine göre on beş vefat.
Evet, on beş vefat var. Dünya sadece Sinop, Türkiye değil, dünya bu sıkıntıyı şu anda çekiyor. Biz de bu şekilde e, vatandaşlarımıza bu sosyal mesafeyi <clears throat> korumasını gerektiğini, ne bileyim e, insanların özellikle bayramda Türk milletinin bayramlaşması bizim birbirimize sarılmamızla olurdu. Bu bayramda insanlar yan komşusuna bile neredeyse gitmedi. Çünkü bu bayram e, böyle geçecek ama önümüzdeki bayramların daha coşkulu geçeceğini, daha böyle birlikte, beraberlik içinde geçeceğini bildikleri için e, bu bayramda böyle atlattık. Sinoplu hemşerilerimizi bu günlerde duyarlılığından dolayı kutluyorum. Önümüzdeki...
Evet.
Evet.
Evet, vatandaşı bir tane sinirlenmiş orada. Ee, aralarında şey yapıyor. Neyse e, gelelim biz gelelim biz. Neyse evet <laughs> Sayın Vekilim. Vatandaş evde kala kala bunalmış herhalde.
Evet.
Ee, orada vatandaşın biri kendi kendine.
Şimdi sevgili Halit abicim, Türkiye'de Türkiye'de bizi bekleyen sorunlar var.
Evet buyurun. Buyurun.
Bu sorunlar ilk başta ekonomik sorunlar. Ekonomik sorunlarla beraber, ekonomik sorunlarla birlikte bir de sosyal patlama diye bir şey yaşanıyor. Hiç duymadığımız, daha önce görmediğimiz birçok olayı bu dönemde görmeye başladık. Neden? on sekiz yıllık on,
Evet.
on sekiz yıllık A K P iktidarı döneminde insanların artık baskıya, eşitsizliğe, adaletsizliğe, adaletsizliğe e, alışkın olmayan bir ülkenin bu durumdaki baskıcı bir yönetim, liyakat olmayan bir yönetim anlayışı, benim yanımdakiler yaşasın, benden benim yanımda olmayanlar ne hali varsa görsün mantığı, ülkeyi ciddi şekilde yönetmemek, israf özellikle, devleti yönetenlerin israflı davranışı ülkeyi bu hale götürdü.
Evet. Evet.
İnsanlar sosyal patlama yaşıyor. Şimdi orada arkadaşımızın biri bağırıyor. Hükümete bağırıyor yani.
Evet.
Niye bunalmış? Derdine bir illaki bir geçim derdi var. Yani ya da bir sosyal anlamda sıkıntısı var. Böyle bunlar bizi üzüyor. İnsanlar artık bilinçlenmeye başladı. Yani bir on yedi on sekiz yıllık A K P iktidarı dönemindeki insanların bir dönem evet ciddi bir şekilde oy verdiği insanlar, ama görüyorum ki her gezdiğim yerde artık bir kopuş başlamış. Bunun sebebi insanların artık Türk milletinin baskıya dayanamaması, ekonomik anlamda çok darlıklar çekmesi. Yani Türkiye'de bakıyorum şu anda Cumhurbaşkanı'nın, Cumhurbaşkanlığı makamının on üç tane uçağı var. Rakama vurursanız bunlar altı yüz yedi yüz milyarlar dolarları geçiyor. Yani bir Cumhurbaşkanlığına tahsis edilmiş yanılmıyorsam üç yüz otuz tane araba var. E bunlar hepimizin vergileriyle, devletin vergileri, vatandaşın vergileriyle karşılanıyor. Yani bu israfı önlememiz lazım ilk başta. Türk milleti güçlü bir millettir. Birbirine tutunsun, yani ötekileştirmeden eski kardeşlik, eski barış ruhunu e, oluşturmadan, eski barış ruhunu oluşturmadan bunu başaramayız. Yani bu insanları ötekileştirmememiz lazım.
Ayağını, bacağını, aklını kaybeden, bedenini kaybeden
Ee, yani şimdi vatandaş evet orada çok üzgün. Yani aslında gidip de bir derdini dinlemek isterim ama şimdi biz Sinoplu hemşerilerimize bir e, sohbet halinde olduğumuz için bir şey de diyemiyoruz. Yani bu ülke yönetiminin çok ciddileşmesi lazım. Yani bu liyakatı özellikle bu ülkeye tekrar geri getirmemiz lazım. Yandaş, yandaş medya, yandaş basın, yandaş müteahhit, yandaş esnaf e, bir yerlere geliyor. Ama burada bu ülkede üniversite okuyan gençliğin hali ne olacak? Her dört üniversite okuyan, dört üniversite okuyan e, bir öğrencinin biri işsiz. Türkiye'de yirmi üç milyon aile var. yirmi üç milyon aile var. Geçen gün e, ülkeyi aile şirketi gibi yöneten Cumhurbaşkanı ve damat çıktı, diyor ki bu ülkede altı yüz milyar bir sosyal yardım yaptık. altı yüz milyar T L.
E nerede? yirmi üç milyon aileye bölerseniz bu altı yüz milyarı her ailenin bir yirmi beş bin lira gibi bir rakamı sosyal yardımdan alması lazım. Bu yardımlar nereye gidiyor? Bu insanlar aç. Gerçekten aç. Bu ülkede karnı doymayıp da yatağa giren aç çocuklar var şu anda. Bu ülkede tarım ülkemiz, tarım tarım ülkesinde ithal samanla, ithal inekle biz üretim yaptığımızı söylüyoruz çıkıp da. İthal saman ve ithal üret, inek ya da hayvanla üretim yapılır mı? Bazı şeylerin milli olması lazım. Bu ülkenin değerlerini yok etmemek lazım. Tarım politikasının iyi uygulanması lazım. Ekonomik politikaların çok daha, özellikle dış politikanın da dış politikanın çok daha iyi uygulanması lazım.
Peki Sinop'un üç tarafı denizle çevrili.
Hı hı.
Ee, bir su ürünleri fakültemiz var.
Evet.
Ee, son günlerde bazı gelişmeler var. Ee, o, o, konu, o konuyu açar mısınız o konuyu? Yani e, su ürünleri mühendislerinin iş bulma konusunu.
Evet, şimdi az önce de e, Cengiz Başkanımızla da konuştuk bu konuyu. Yani Türkiye'de bir on Evet, Türkiye'de bir on beş bin tane su ürünleri mühendisi var ve çoğu da işsiz durumda.
Sizin bu konuda büyük bir çalışmalarınız var bu konuda.
İnsanlar su ürünleri mühendisliğini e, okumak isterken ama sonucunda iş bulamama korkusuyla birçok e, gencimiz artık e, talep etmez oldu. Bunun için bir özendirmek lazım. Yani üç tarafı sularla çevrili bir ilimiz var, üç denizimiz var, ee, bir de üç tarafı denizle çevrili bir ülkemiz var.
Denizlerle.
Bunlar hep politikayla geçiyor. Su ürünleri mühendislerinin bu ilde, bu ülkede çok değerli olması gerekirken bir yetki kanunu bile yok şu anda. Yani bir yetki, ben bunu yapıyorum, imzalıyorum diye bir şey söz konusu değil.
Bu konudaki çalışmalara bahseder misiniz?
E tabii yani biz mecliste bu konuyla ilgili çalışma yapıyoruz. E, su ürünleri mühendislerimize yetki kanunu çıkartmak için ciddi çalışmalarımız var. Hatta tarihin otuz otuz iki yıllık yanılmıyorsam bir su ürünleri e, kanunu el birliğiyle değiştirdik. Bir şeyleri güzel bir şekilde yapmaya çalıştık. Çünkü bizim ülkemizin geleceği tarım ve su ürünlerine bağlı.
Evet.
Ben, benim görüşüm. Özellikle tarımı desteklemek, teşviklemek, köydeki çiftçiyi desteklememiz lazım. Su ürünleri politikasını da iyi uygulamamız lazım. Yani dışarıdan uçak parçası alıp ya da ne olduğu belli olmayan araba üretiyoruz demenin bir mantığı yok. İlk başta milli kaynaklarımızı bir gün yüzüne çıkartalım. Bu birlikteliğimizi sağlayalım, çiftçimizi destekleyelim. Ondan sonra diyelim ki evet biz bu işi başardık. Şimdi uçak üretmek için ya da ne bileyim bir araba üretmek için hazırız diyelim. Dışarıdan aldığım parçaları, dışarıdan aldığım ithal samanla, ithal inekle üretim yapılmaz. Bizim çocukluğumuzda hepimiz biliriz yani. Millet köylerde yer alırmış. Sinop'ta çorak arazi diye kimse yer almazmış yani.
Niye? Çünkü eskiden üretim vardı. Köylerde toprağa ekersen onu biçiyordun. Üretim vardı ve ülke ekonomisine ilk başta kendi ekonomisine vatandaş, sonra ülke ekonomisine katkı sunuyordu. Bunların hepsi tek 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 bu vatandaşın elinden alındı. Açlığa mahkum edildi. Türkiye'de belirli bir kesim evet zengin, sermaye el değiştirmiş, yüzde onluk bir kesim parayla oynuyor, yüzde doksanlık kesimde geçineceğim derdinde. Yani bu güzel ülkenin, güzel toprakların, verimli toprakların vatandaşı böyle olmak zorunda değil. Evet, oy veriyor vatandaş ama oyun karşılığında ne oluyor? Bir bakıyorsunuz ötekileştirilmiş bir yapı. Üniversitede okumuş birçok üniversite öğrencisinin işsiz sokakta gezdiği bir yapı. Çiftçinin perişan olduğu ve mecbur göçe itilen bir yapı. Asgari ücretin düşük olduğu bir ülkede sadece İstanbul'da Sinop'tan göç eden dört yüz elli bin kişiye sorsanız İstanbul'da nasıl yaşıyorsunuz diye çok zor ya. Yani bunların hepsinin bir politika. Yani bunun aslında şunun sebebi ne biliyor musunuz? Ötekileştirmek. Ortak aklı kullanmamak. Ortak aklı kullanalım derseniz biz hazırız.
Peki,
Yani Türkiye'de bir şey oluyor. Ya çok politikte konuşmak istemedim aslında. Sohbet ediyorduk ama Türkiye'de bir şey oluyor. Bir gündem değiştirmek için çıkıyorlar oraya ey C H P. Ya başka işiniz yok mu kardeşim?
peki vekilim, siz Sinop'a geliyorsunuz devamlı. Sinop'ta vatandaşlar size en çok hangi konudan e, muzdaripler yani? Hangi konuda şikayetçiler?
Vallahi en çok işsizlik. Her ailede mutlaka bir işsiz var. İşsizlik ve sağlık konusu. Sinop'un sağlık şartları çok iyi değil. Üniversite, yani buraya bir hastane yapmak, fiziki, işsizlik.
Sorunların başında hangisi? İşsizlik. Ardından?
İşsizlik ve ekonomi.
Evet.
Esnafımızın durumu, işsizlik, sağlık, özellikle bu bölgenin Çernobil vakasından sonra bir kanser patlaması yaşaması ve insanların her ailede birkaç tane vakanın olması.
Evet.
En büyük sorunlar bunlar. Yani Sinoplu, Sinoplu çok şey sevmez. Yani çok zengin olayım, çok kazanayım, çok yapayım değil.
Az, az da yetinmesini bilen bir toplum diyorsunuz.
Azla yetinmesini bilir, mütevazi bir yapısı vardır. Şu denizden bir tane balığını tutarsa akşam evine gider, yapar, yer. En büyük zenginliği de Sinoplu'nun budur. Yani bunun ötesinde tabii konuşulması gereken çok şey var. Bu ülkenin ilk başta liyakatla, ehli kişilerle yönetilmesi lazım. Menfaatle, çıkarla, müteahhitlerle, bir yerlerden bir yerleri parselleyim mantığıyla ya da çıkarılan kanunların birilerine menfi, menfaat sağlayacak kanunlar çıkartmak peşinde olmakla olmaz. Adaletle, bir de adalet. Adaletli olmak lazım. Benden yana gazetecisin, iyisin, seni her türlü finanse ederim. Karşımda bir kelime yazdın, seni bitiririm mantığıyla bu ülke yönetilmez.
Eskiden biliyoruz çocukluğumuzda bir bayramlaşma da olurdu. Siyasi parti liderleri çıkardı televizyonda bir bayramlaşma yaparlardı. Çocukluğunu anlatırlardı. Yaşadığı süreci anlatırlardı. Siyaset yapmazlardı. Ama aleykümselam var. Ama şimdi baktığınız zaman böyle bir şey yok. Bir kavga iklimi, bir bağırma, insanları ötekileştirme. Bu iklim Türk milletine yaramaz. Bizim geleceğimizi zedeler. Dışa bağımlı bir hale geldik. Ülke üretimi şu anda gerçekleştiremiyor. Dışa bağımlılık. Yani bu Sinop'un sorunu da aynı, yanımızda Kastamonu'nun da aynı, Samsun'un da aynı. Türkiye'nin bütün illerinin sorunu aynı. Üretimsizlik. Üretmeyen toplum, dışa bağımlı toplum bir gün biter. Bunu bitirmemek için üretim faktörlerini denetim altına almak ve üretimi desteklemek lazım.
Peki üç tarafımız denizle çevrili havuz balıkçılığına nasıl bakıyorsunuz? Denizde balık üretimine?
Şimdi denizde balık üretimi e, o zamanında Sinop sınırlarında bir üretim çiftlikleri vardı. Bilinçsiz bir şekilde Sinop'u mahvettiler. O dönem havuzlar patladı, içine atılan yemler, e, o mikroorganizmalar karaya geldi, insanlar sıkıntı, yani mantar yaşadı.
Mantar.
Bunu denetimi, denetimi ciddi bir şekilde yapılıp dünya standartlarına uygun bir yapılan e, üretim, belki Sinop sınırları içinde değil, yeri iyi seçeceksiniz, üretim şart. O da bir üretimdir. Üretim yapılması lazım. Ama bunun denetiminin, özellikle denetiminin ve kontrolünün iyi yapılması lazım. Ama bir de gidip de yani bunu politik ya da e, başka şeylere bağlayarak bir sınıra bütün her şeyi koyayım olmaz. Bunun da şartları var. Bir e, kültür balıkçılığı dünyada dünyada gelişmeye başladı. Belki Karadeniz, Ege, Marmara, Akdeniz sularındaki balık popülasyonunun gelişmesini de sağlayabilir. Çünkü insanlar ihtiyacını bu şekilde karşılayacak. Ha şunu da söyleyeyim. Türkiye'de şu anda haftada evine balık, et, ne bileyim tavuk girmeyen birçok da aile var. Bunu desteklerken ama bu vatandaşı da düşünerek yapmak lazım. Sinop sınırlarında yapılan bu şeyin ben doğru bulmuyorum. Bir bakıyorsunuz Gerze'den, Gerze'nin arıtma suyu o e, Gerze ilindeki deşarj edilen arıtma balık çiftliklerinin ağzına gidiyor. Sinop'un Sinop'un her zaman derim, Sinop'un ilk başta akıntı haritasını çıkarttık mı? Yok. Sinop'taki akıntı haritasını kimse bilmiyor. Ama bizim balıkçımız kitabını okumuş gibi gidin sorun nerede akıntı var, nerede rüzgar, nerede ters akar, ters döner bilir. Ama bunun da bir bilimsel çalışması var.
Bu bilimsel çalışmayı yapmak için bunun akademisyenlerden, teknolojiden yararlanmak lazım. İşte su ürünlerinin orada teknesi duruyor. Bu bölgede, özellikle bu bölgede o su ürünlerinin teknesi bu araştırmaları yapmalı bence. Karadeniz'in haritasını çıkartılması lazım. Çünkü bir akademik camia sadece öğrenci, öğrenciyi alıp okutup sürmez. Akademinin görevleri, farklı görevleri de vardır. O ili, özellikle bulunduğun ili bir kalkındıracaksın ve üniversiteyle o il arasında Sayın Belediye Başkanımız maske dağıttı. Onu da göstereyim bu arada. Uçuyor. <laughs> Yani bu entegreyi iyi sağlarsanız iliniz gelişir. Bunu da yapacak kişiler.
Biraz evvel demiştiniz ki Su Ürünleri Fakültesine öğrenci gelmiyor. Biz burada bayağı çalışmalarımız olmuştu. Hatta e, öğrencilere sponsor olmuş, yani e, şey vermiş demiştiniz, e, burs verdim demiştiniz. O konuyu açar mısınız? Yani Sinop Su Ürünleri Fakültesini.
Yani ben Sinop Su Ürünleri Fakültesi'nin e, Sinop'taki en değerli fakültelerden olduğuna inanan insanlardayım. Çünkü üç tarafı denizlerle çevrili, hem lojistik hem de stratejik bir alandayız. Karadeniz'in ortasındayız.
Kaptan Köşkü'yüz.
Kaptan Köşkü'yüz. Türkiye'nin en güzeliyiz. Reklamlara geçeyim mi abi?
Evet. <laughs> Buyurun.
Ee, böyle bir bölgede bu fakültenin çok daha ileri gitmesi lazım. Bu sadece Sinop'un sorunu değil. Türkiye'deki Su Ürünleri Fakültelerinin genel sorunu. Özellikle Su Ürünleri Fakültesinden mezun olan arkadaşların bir yetki kanunu olmadığı için tercih etmiyorlar ve iş imkanı zayıfladığı için böyle ötelene ötelene gidiyor. Buradaki e, üniversitemizdeki hocalarımıza da söylüyoruz. Yani onlar da sağ olsun ciddi çalışmalar yapıyor bu imkansızlıklar içinde. Çok daha iyi şeyler yapacaklarına da inanıyorum. Sinop'u böyle kalkındırırız. Yani Sinop'a bir tıp fakültesini getirmek zorundayız. Sinop'a, Sinop'u, Sinop Türkiye'nin en güzel illerinden biridir. Yani bunun kıymetini bilmemiz lazım. Onun için özellikle dışarıdan gelen Sinop'u yöneten bürokratların Sinop'un kıymetini anlaması lazım, yaşaması lazım, bilmesi lazım. Yani ben şu anda Sayın Valimize de teşekkür edeyim. Ee, Emniyet Müdürümüze de, bu süreci belediye başkanımıza da çok güzel bir e, süreç yaşadık. Yani bu birlik ve beraberlik duygusunu salgın nedeniyle insanların e, ayrışmalarını birleştiren, Sinop'taki vaka sayısını önleyen çok kararlar alındı. Bu kararlarda bizim de katkımız varsa e, gurur duyarız. Ama ili bu süreçte iyi yönettiğimize inanıyorum. Biz de yani şimdi şöyle de yapabilirdik. Şunu da söyleyeyim. Halit abi, ben Sinop'un milletvekiliyim.
Buyurun.
E, sokağa çıkma yasağı var dedik. İşte ne bileyim insanlar birbirleriyle görüşmüyor dedik. Giderdim Ankara'da otururdum. Ankara'da oturdum. Ha, böyle bir tane önüme telefon koyardım. Sinop'a sesleniş yapardım. Ama ben bunu hiç tercih etmedim. Ben Sinop'taki vatandaşlarımla hiç ayrılmadım. O günden bugüne belki siyasetçinin görevi bu. Belki canımıza, belki ne bileyim çevremize de zarar verebiliriz. Ama önce önce Sinop, Sinop'un insanı ve Sinoplu, Sinop milletvekili olarak ben Sinop'ta olmayı tercih ettim.
Gittik, yani yapmadık değil, köylerimize gittik, yardımlar yaptık, hastanemizi ziyaret ettik. Hasta yakınlarını ziyaret ettik. Elimizden geldiğince insanlara dokunma, dokunmadık. Yani o dokunma öyle anlamdaki dokunma değil.
Anlıyorum.
Yani vicdani yönden dokunmaya çalıştık. Yani bunu abi, Sinoplu bir milletvekili olarak Ankara'da da günlerimi geçirebilirdim. Kimse de bana bir şey demezdi. Nasıl olsa sokağa çıkma yasağı var. Nasıl olsa insanlar birbirleriyle iletişimsizlik halinde. Ama bizim ilk görevimiz bu vatandaşın seçmiş olduğu insan olarak, seçilmiş olarak ilk görevimiz kendi ilimizdeki bu vatandaşımıza her türlü destek olmak. Ben bunu hiç ihmal etmedim. İhmal eden arkadaşlar varsa da bir kendisine çeki düzen versin. Gelsin memleketinin sorunlarını memleketinde dinlesin. Çünkü Sinop ve ilçelerimiz bunu hak ediyor. Bunu.
Peki son olarak nasıl bir sezon bekliyorsunuz, turizm sezonu?
Vallahi Sinop'ta turizm, Sinop değil dünyada yani bu bir konjektür olayı. Turizm sezonundan bu salgının ilk başta şu e, biraz vaka sayısı azaldı, artık e, düzeliyor mantığını bırakmamız lazım. Bunun son noktasına kadar sosyal mesafeyi koruyarak, hijyene dikkat ederek bunu devam ettirmemiz lazım. Turizm, evet, bu süreç salgınla biten süreçten sonra turizm patlaması yaşanır ilimizde. Çünkü insanlar ihtiyaç, yani gezmek de ihtiyaç, dokunmak da ihtiyaç, ne bileyim dinlenmek. İnsanlar bekliyor şu açılsın diye. Ama bunu yaparken de insan sağlığı her şeyin ötesinde en önemli şeydir. İnsan sağlığını da göz ardı etmeden yavaş yavaş süreç normalleşecektir. Bunun aşısı bulunacaktır. Yani dünyada daha çok geçmiş yıllarda da böyle salgınlar oldu. Bir şekilde e, bunların aşısı bulundu, sağlık e, ne bileyim ilacı bulundu. Bir düzene girdi. Biraz biraz ekonomiye dikkat etmemiz lazım. Devlete çok büyük görev düşüyor. Bu sektörü özellikle teşvik etmek, insanlara destek olmak anlamında yandaşa değil ihtiyacı olana destek vermek çok önemli.
Son, evet, son olarak toparlayın.
Vatan Evet. Ben teşekkür edeyim gene Halit abi. Senin e, bu Sinop'ta dün de söylemiştim. Yani bu canlı yayınların Sinop'ta hemşerilerimize, dışarıda yaşayan hemşerilerimize özellikle Sinop'u yaşatıyor. Bu e, çok güzel bir şey. Kendini adadığın için.
Evet, şu anda Vitrin Haber'desiniz.
Vitrin Haber'de mi?
Evet, şu anda Vitrin Haber'desiniz.
Evet. Vitrin Haber'e de teşekkür ederim. Yani bu e, sizin özel canlı yayınınızın ötesine çıkmış. Vitrin Haber'e de teşekkür ederim. Diğer e, ilimizde bulunan, ilçelerimizde bulunan basın camiasına çok teşekkür ederim. Çünkü ben biliyorum ki Sinop ilimizde yaşayan, Sinop ilimizdeki basın Taraflı bir basın değil. Siyasi görüşü olsa bile tarafsız, ilkeli haber yapan bir basınımız var. Onlara teşekkür ederim. Halkımıza teşekkür ederim. Gerçekten e, bu süreçte insanların birbirleriyle olan diyalogları, kaynaşma süreci de gerçekleşti. Hep kötü tarafından bakmamak lazım. İyi tarafından da bakmak lazım. Konu konuyu açıyor. Ozon tabakası biraz düzeldi. Ozon tabakası. İstanbul'da bir vatandaş diyor ki İstanbul'dan bakınca Bursa'da Uludağ'ın eteklerini görüyorum diyor. Yani yollarda gelincikler açtı, balıklar rahat yumurtlayabiliyor. Bu iyi tarafları da aslında böyle. Tabii ki Allah bir daha ülkemizin, dünyanın başına böyle bir şey vermesin ama çok da kötü tarafından bakarsak hep moralimiz bozulur. İyi tarafları da var. Biraz da onlardan bakmak lazım. Ben bütün hemşerilerimizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum. İnşallah yakın bir tarihte birbirimizi böyle kucaklaşıp hasret gideceğimiz günlerin yakın olduğunu düşünüyorum. Bunu da sağlayacağız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim vekilim.
Sağ olun.
Evet, Sinop'tan selamlar, sevgiler, saygılar sayın izleyiciler. Kendinize iyi bakın.